Hoş geldiniz. RKY ailesi olarak sizlere muhteşem bir et lezzeti sunmak istiyoruz. Etin kalitelisi, en güzeli burada diyoruz. İddialıyız. Kişilik olarak çok mütevaziyiz ama mesleğimizde değiliz. Bu kaliteyi hiçbir yerde bulamazsınız diyoruz. İddia ediyoruz. Çeşitlerimizi ve kalitesini anlatmak isteriz. Kuzu olarak pirzolası, külbastısı, yağlı karası, kuzu lokumu, kuzu kaburgası ve kuzu Adana ve Urfa olarak hazırlıyoruz. Kuzu ciğer, yaprak ciğer olarak da veriyoruz. Şimdi kuzu çeşitlerimizin yanında dana olarak tamamen etin tedarikçisi kendimiziz. Malı kendimiz alıyoruz, kendimiz kesiyoruz, kendimiz işliyoruz. Et alıp da satmıyoruz. Dolayısıyla bizim dana etimiz kuzuyu yarışır diyor. Şöyle size göstermek isterim. Şu antrikotumuzu çok nadir bulursunuz. Bu tarz çıralı bir iç bonfileyi nadir bulursunuz. Özel ıslak dinlendirme yaptığımız yaprak bifteğimiz, şaşlığımız, bonfile şişimiz ve aynı zamanda da çeşitlerimizin tamamını müşterilerimiz evini parakende alışveriş olarak kasap fiyatını da alabiliyor. Dolayısıyla bunu baz olarak da dana kaburga